Arkadaşlar, yine bir rapid oyunundayız. Siyahlar bizim rakibimiz başladı. Merkeze piyon sürüşleriyle oyun başladı. Biz de kendimizi kısa roka hazırlıyorum. Şöyle kısa rok atayım. Evet, filiyle geldi. Filiyle çift bir hamle yaptırayım ona. Aklı başına gelsin. Beyaz filimi buradan geliştireceğim. Atımızı yedinci yataydan geldik yedinci yataya. Evet. Tahminim yapsın bakalım hareketlerini. At at değişecek mi? Rakibimiz rapid seven bir arkadaş. Biz yiyelim atını. Madem o yemeyecek. Biz afiyetle hallettik orayı. Evet, burada da piyon değişimleri atımızla yapsak da olur, filimizle yapsak da olur. Düşünüyorum. Fil mi at mı? Evet. O yemedi. Biz şimdi atıyla büyük ihtimalle alacak derken vezirine hamle yapalım. Veziri yön değiştirsin. Evet, veziri yön değiştirdi. Biz şöyle ilerlesek. Kalesini yedik. Vezirine hamlemizi yaptık. Evet, A altıya vezirini gelir mi? Oraya sıkışır mı? Kendi sahasında mı yer alır? Rakibimiz karar verecek. Bakalım vezirini nereye sokacak? A altı değil, B beşe. B beşe geldi.
Madem B beşe geldi, biz de vezire vezir desek atla da yiyebiliriz. Fakat fille de yiyebiliriz. At sanki daha mantıklı olacak. Çünkü C yediye kalesini gelmemesi için C yediye gelirse piyon kazanacaktı filimizi saldırdığı için, ama bu şekilde o kaleyi tutmuş olduk. Evet, şimdi beyaz filimizi hedef aldı. Beyaz filimizi hedef aldı. Beyaz filimizi hedef aldı. Beyaz filimizin geleceği nokta belli zaten. Şuraya geleceğiz mecbur. Burada da atımızı hedef alıyor. Atımızın gidebileceği pek bir nokta da yok zaten. Şurada sıkışıp kalsın istemiyorum ben. Dolayısıyla böyle yapsam atımızı yerse yapacak bir şey yok. Değişim olacak. Fakat bir hava deliği açmayı yeğledi. Biz de bir şuradan hava deliği açalım. Çift çıkalım buradan. Rakibimiz geliyor üstümüze. Biz de şuraya kale gelmesin diye. Evet, şurayı bir ben de şuraya çıkayım, gözüme biraz iyi gözüktü. Evet, şimdi böyle yaptı çünkü bir kere daha sürüp büyük ihtimalle arkadaki kaleyi hedef alacak. Tahminim. Aa, tekrar ata aynı yerine geleceğiz. Sürerse piyon. Atımızı sıkıştırırsa tekrardan aynı noktaya geleceğiz. Evet, filimize bir hamle yaptı. Filimizin gireceği nokta belli. Diğer taraf tehlikeli olacaktı. D sekize geldik.
Evet, şimdi ne yapacağız? Bu piyonumuzu hedef aldı arkadaşımız. Fil orayı tutuyor ama atımız çok burada sıkıştı. Hiç istemediğim şeyler oluyor. Atım orada sıkıştı kaldı. Biraz ata hareket verelim. Veremiyoruz. Çünkü çok iyi geliyor üstümüze üstümüze. Evet. Üstümüze üstümüze iyi geldi. Şöyle yapalım. Bakalım ne olacak. Böyle halletti olayı. Biz de piyonla yersek oradaki piyonun ayrık piyon fille yiyelim. O da bizim büyük ihtimalle piyonumuzu yiyecek. Evet, piyonumuzu hedef alabilir. Çok mecbur yiyeceğiz. Mecbur yiyeceğiz. Şöyle yaptık. Evet. sekizinci yataya kalesini gelebilir. Gelirse atımızı açmaza alma ihtimali var. Fakat öyle yapmadı. Böyle yapmayı tercih etti. Biz de şuradan ilerleyelim. Atımızı açmazı sokmayalım. Piyon, piyon sürüşü yapabilir. D dört piyonunu sürerse bizim hamlemiz ne olmalı? Öyle yapmadı. Başka türlü yaptı. Fil çifti çok tehlikeli duruyor. Rakibin fil çifti, özellikle siyah fili köşede çok tehlikeli duruyor. Bakalım nasıl karşılayacağız. Süreler de beşer altışar dakika kalmış. Çayımızı yudumlarken oyunumuza devam ediyoruz. Rakip fil üstünlüğü var, iki piyon üstünlüğü var. Maçı alacak gibi duruyor. Hata yapmaya zorlayabilirsek belki kazanırız.
Evet, kaleleri değişime zorladı. Mecbur. Mecbur değiştik kaleleri. Mecburiyetten değiştik. Belki böylesi daha iyi. Bilmiyorum. Filimizi ilerleyeceğiz. Atımızı ilerledik. Çünkü kalesi yok. Fil çifti açık alanda çok tehlikeli durumlarda şu an. Çok tehlikeli ilerliyor. Evet. Fille piyonumuzu bağladık. Bu arada maç on dakika olmuş başlayalı. İşte şu filler hiç bizi kıpırdatmıyor. İki tane fil olması rakibimizin avantajına. Şahımızı daha merkezi bir yere gelmem lazım. Yoksa burayı alamayacağız. Şöyle merkezi bir yere gelelim. Evet, bizi kovuyor. Atımızı uzaklaş dedi buradan. Biz de mecburen buraya geldik. F altıya geldik. Atımızı başka da gelebilecek bir nokta yok. Buradan evet, şu hattı tutayım ben. Çaprazı filin o hattan şahımı ilerletmek istiyorum. Fırsat verirse. Fırsat vermedi. Yapacak bir şey yok. Fırsat vermedi. Çok da iyi düşündü. Biz de şöyle yapalım. Bakalım bu işin sonu nereye varacak. Biz de atımızı güzel kullanabilsek, çatal atabilirsek rakibimize bir şekilde filinin birini düşürebilirsem. Ama işte iki piyon üstünlüğü var. Süresi azalıyor. Bu arada piyonları var. Ben olsam bu kadar piyonla düşünmezdim. Piyonları sürerdim. Rakibimiz düşünmeyi tercih ediyor. Bu hattan ayrılmıyor ki ben yukarıya çıkmayayım. Çok güzel düşündü rakip. Tebrik ediyorum. Daha iyisi olamazdı. Şöyle bir beyaz filine hamle yapalım. Bakalım bir tuzağa muzağa çekebilirsek.
Fil çift de çok tehlikeli tabii. Atı da küçümsememek lazım. At çatal atarsa çok tehlikeli olur. Süremizi düzen dikkatli kullanalım. Piyonlarımı beyazdan ayırmıyorum. Çünkü beyaz filim onları tutabiliyor. Şahım da şu an gerçi yanında ama ne olur ne olmaz. Bir şah çeksem işin sonu nereye varır? Şöyle bir şah çeksem acaba ne olur? Bakalım rakibimiz, evet, o tarafa doğru geliyor. Olmadı bu. Mecbur bir şah daha çekeceğiz. Üstümüze gelirse eğer atımı D beşe alacağım. Evet, piyonla saldırıyorum. Piyon tabi siyah fille tutabilir. Tutamaz demiyorum. File fil değişebilir rakibim. Beyaz fillerini değişip, çünkü piyon üstünlüğü var. Kazanmak istiyor. Orada bir engel ve mani var. Niye böyle bir şey yaptı? Piyon verdi şu an rakip bana. Piyonu hediye etti. Köşedeki piyonu vezire çıkmayı tabii düşünüyor. Onu atımızla kesmek çok zor değil. Fakat şöyle yapalım. Onu kesmemiz çok zor değil. Fakat bir de işin fakat kısmı var. Şöyle yapalım bakalım. Üzerine gidelim. Şah çekecek büyük ihtimalle. Beyaz filiyle. Çekmedi. Değişime zorlayacak beni. Büyük ihtimalle biz şah çekelim. Yavuz hırsız ev bastırırmış. Biz, biz şah çekelim bakalım. Ne yapacak şu an? İlerliyorum. İlerlemek güzel. Aa, yanlış yaptım. Şahıyla gelirse. Yo. Yanlış, çok da büyük bir yanlışın içinde olmadık. Fakat piyon sürerse işimizi, yani öyle yapınca ne oluyor?
Berabere mi bitirmeye çalışıyor maçı? Süresi de azalıyor bir yandan. Bir yandan çomak sokmaya çalışıyor. Şöyle yapsak nasıl olur? Hmm. Atıma manevra yaptırtmıyor. Dolayısıyla şöyle gelsek. He, evet. Atımız burayı tutarken tahminim atıma filiyle hamle yapacak. Sonra da sen sağ ben selamet diyecek. Yaklaşalım. Şuraya. Evet, böyle yaptı. Atımızı vermememiz lazım. Bir yandan da piyonumuzun ilerlemesi gerekiyor. Atımızı feda ettik gibi şu an. Bakalım işin sonu nereye varacak. Vezire çıkmamızı engelleyemedi. Yok, engelledi. Vezire çıkmamızı engelledi maalesef. Ben engelleyemez diyordum fakat çok acayip engelledi. Bir dakika kalmış. Evet, kayıp oldu bu maç. Fillerinden yaklaşamıyorum. Büyük ihtimalle işime gelir. Güzel. Şah çekeriz biz de.
Ama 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 yamaldı aşağı bak yamaldı.
Evet.
Saklan şeyin altına gir. Gir şeyin altına. Ufak ama.
Oyun kayıp oldu.
Ama. Ufak ama.
Oyun kayıp oldu. Çekiliyoruz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere arkadaşlar.